Ee, Ben İlköğretim Matematik Öğretmenliğinden Gülmine Teke. Şimdi size Atiye Hanım'la e, Anglez hocası kendisi röportaj yapacağız.
Tamam. Değil mi?
Hı hı.
Ee, ismim Atiye Karakaya adım. Nakış öğretmeniyim. Anglez gösteriyorum. El, el nakışı. Yani bu dalda yirmi yıldır hemen hemen çalışıyorum. El ve makine nakışı olmak üzere. Yani nakışın bütün dalları alanımız. Nakış öğretmeniyim. Böyle.
Nerede çalışıyorsunuz?
Giresun Halk Eğitim Merkezi.
Ee, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Bu sene yirmi üç oluyor.
Ee, ne zaman başladınız? Nasıl başladınız bu işe?
Ee, üniversite mezunuyum. Ee, mezun olduktan sonra e, Selçuk Üniversitesi Nakış Öğretmenliği bölümü. Atandık. İlk Kars Susuz, sonra Şanlıurfa Suruç, sonra de, Giresun Dereli, şu an Giresun Merkez. on bir yıldır da buradayım. Halk eğitimlerde çalışıyorum hep.
Ee, peki bu noktaya gelene kadar nasıl zorluklar çektiniz?
Nakış dalında. Ya bizde örgün eğitim, yaygın eğitim bizimkisi hanımlarla, genç kızlarla, günümüzde hep hanımlarla.
Hı hı.
Hanımların sorumlulukları çok olduğu için biraz gelme gitme konularında problemlerimiz oluyor. Yani kursiyer sayısı tabii örgün eğitime benzemiyor yaygın eğitim.
Disiplin olarak biraz.
O konularda sıkıntımız oluyor. Başka türlü yetişkinle çalışmak çok güzel gerçekten. Hani hep işini biliyorlar, sorumluluk sahibiler, çocuklar gibi hani onlar daha bir şeyler ya hani küçük oldukları için ne yapacaklarını bil, onlar daha bilinçli.
Evet.
Geldiğim zamanı dolu dolu geçirmek istiyorlar ama işte evden sorumluluklarından bazen gelemiyorlar. İşte bizde en problem o. Gelmeme konusu, gelememe konusu. İşte çocuğu hasta oluyor, annesi hasta oluyor, babası hasta oluyor. Yani komşusu bir şey oluyor. Yani hepsi onları etkiliyor. Bizim tek problemimiz o yani.
Evet. Ee, Anglez üzerine değil mi sizinki?
Yani evet, nakışın bir ünitesi, şey modülü Anglez. Yani
Ee, peki bunu öğrenmek çok mu zor? Yani kolay nasıl?
yok, çok zor değil. Yani hemen hemen iki yüz saatlik falan bir pro- şey modül.
Bir kursa gelen e, öğrenmiş mi oluyor yoksa sürekli gelmelerinin sebebi mi? Genelde sürekli geliyorlar kursa.
Yani sürekli ge- gelmek istiyorlar şöyle, öğrenmiş oluyorlar ama hani bildikleri bir şeyde sürekli gelmek istiyorlar. İşte daha ikinci örtü, üçüncü örtü, kızı, öbür kızıma da yapayım. Fikir alışverişinde bulunalım, evde canımız sıkılıyor gibi gelmek istiyorlar o yüzden.
Örnekler. Evet.
Ee, peki Angelez'i hani iyi yapmak için bir püf noktası var mı? Bunu yapmak için ne yapmalılar?
Yani orada işlem tekniklerine uyduktan sonra, yani püf noktası orada modülde yazılan işlem tekniklerine uyduktan sonra bir problem yok. Genelde de uyuyorlar ona.
Nasıl böyle kağıtlar üzerinde siz ondan mı gösteriyorsunuz?
Evet. Evet, kağıt üzerine desenleri çizip beş altı kat parşömene deseni çizip beş altı kat parşömenle de onu kalınlaştırıyoruz. Sonra deseni çizip desenin üzerine şeritlerimizi dikiyoruz. Sonra içini işliyoruz. Sonra çıkarıp örtük olarak oda takımları çok güzel işler oluyor.
Evet biliyorum, annem de yapıyorsunuz, çok güzel işler <laughs> çıkarıyorsunuz.
Evet, senin annen de yapıyor. Evet, senin annen benim kursiyerim bile ben annem.
Evet, peki mesela Angelez yapmak isteyenlere öneriniz var mı?
Yani ben diyorum ki kursiyerlerime bu çok biraz bizim işimiz zahmetli, zaman alıyor. Zor değil, zaman alıyor. Siz bunu bugün olarak düşünmeyin. Torunlarınıza miras olarak düşünün. Çünkü el sanatı biz bildiğimiz için bu işi çok değer veriyoruz. Onlar da anlıyorlar zamanla, gerçekten öyle yani. Bir miras bıraktığınızı düşünün de yapın diyorum yani. Evet.
Peki e, kurstaki öğrencilerinizle aranız nasıl? Onlarla sürekli irtibat içinde misiniz yoksa?
Tabii ki onlarla, onların mesela niye gelmediği zaman niye gelmedi işte öyle olmuyor yani, direkt böyle sormadan etmeden derse geçemezsin tabii ki. Biraz içli dışlı yani kardeş gibi oluyorsun.
Evet. Peki sizin e, kurstan sonra belgeniz falan veriyor musunuz öğrencilerinize?
Tabii kurs bitirme belgesi veriyoruz. Sertifika veriyoruz, evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İşlerinizde kolay gelsin.
Şey yok. Herhalde bütün sadece bu herhalde tamam, bütün mü gidecek yani?
Şuradan şuradan katlayıp şu tarafa alacağız. He, bütün. Şurası bütün gidecek. Sadece şurayı alacağız.
Sadece şunlar değil mi?
He, ayıracağız.
Evet.
E, Anglez öğretmenimiz Atiye Hanım bize Ang- örgün eğitimle yaygın eğitim arasındaki farkı söyledi. Biraz ne kadar e, yaygın eğitimin örgün eğitime göre ne kadar zor olduğunu söyledi. Çünkü orada öğrencileri toplamak, birleştirmek, ders anlatmak disiplin açısından daha zor olduğu için tabii ki daha zor oluyor. Bize bu noktalardan bahsetti. Anglez yapımının bize biraz işlem tekniklerinden bahsetti. İşte ipin örülmesi, kağıda işlenmesi gibi. Orada zaten kursta bunlar öğretiliyor. Yeni örnekler çıkarıyorlar. Bunları bize gösteriyorlar. Aslında onların yaptıkları el sanatları ve bu emek istiyor. Emek tabii ki de her şeyden daha önemlidir. Asıl bence püf noktası buna emek vermektir.